Canım ya pastalarınızın hepsi birbirinden lezzetli. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Herkese reklamınızı yapıyorum. Bu dükkan yakında müşterilerle dolup taşıyacak. Siparişlere bile yetişemeyeceksiniz.
Ay inşallah. Biraz yoruluruz ama olsun, para kazanalım da.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ben alayım poşetleri.
Tamam, tamam ben alırım. Teşekkürler, ben alırım. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk hayatım.
Canım ben şirkete geçiyorum.
Tamam canım, ben de şuraları toparlayayım.
Kanka, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Olur, konuşalım.
Ama özel, yalnız konuşmamız lazım.
Tamam. Hadi gel dışarıda konuşalım.
Kız seninki neler çeviriyor acaba?
Bir bilsem.
Ay meraktan çatlayacağım şimdi ya.
Vallahi ben de. Ay Aslı ya o kızla ilgili değildir değil mi?
Saçmalama Gonca.
Şimdi siz bizi oyunda yendiniz ya.
Ha, tatil programı yapalım diyorsun yani.
Ben yaptım bile.
Süper. Nereye gidiyoruz?
Ya şimdi sen 5 yıldızlı otellerden falan sıkılmışsındır. Ben de öyle gerçi. Ben de sıkıldım canım. Gerçi ben tatil yaptığım için sıkılmadım ama. Neyse. Kamp yapacağız.
Kamp mı?
Ha, kamp. Sen daha önce yaptın mı?
Hayır.
Bak kanka, gerçekten ben kamp konusunda çok iyiyim. Cidden. Küçükken yavru kurttum ben, izciydim. Şey yaparım, ateş yakarım, çadır kurarım. Böyle ayı tuzağı falan çok güzel gerçekten. Yok yok bende.
Süper oğlum.
He, süper. Şimdi sen kamp işini bana bırak.
Ya kanka şimdi iyi güzel diyorsun da bu kamp fikrini kızlara bir danışsa mıydık? Yani belki gitmek istemezler falan ha.
Kanka? <laughs> Aa, ya biz olacağız, kızlar gelmek istemeyecek ha. <laughs> Ya bu ya vallahi. Bak şimdi, şimdilik sürpriz olsun tamam mı? Söylemeyelim. Benim müthiş planlarım var.
Hadi anlat bakalım neymiş bu planın.
Kızım ya ne konuşuyorlar hala o kadar? Aslı? Ya sen hala Volkan'la olanları düşünüyorsun değil mi?
Evet. Ya hala olayın şokundan çıkamadım.
Ya çok özür dilerim Aslı. Benim yüzümden az kalsın çok kötü şeyler oluyordu.
Senin ne suçun var? Fark edemedik işte.
Ya olur mu? Boş boş konuştum. Ne gerek vardı? Ya var ya şu dilimi eşek arıları soksaydı da konuşamasaydım.
Öyle deme. Bak Allah'tan Volkan hiçbir şey çaktırmadı.
Ya evet ya. Hemen kıvırdı çocuk. Yani o kadar da günahını aldım. Daha bir şey söylemez değil mi?
Söylemez herhalde.
Ya Volkan'a da çok rezil oldum. Aman canım sen şimdi bunu düşünme, boş ver. Sen Burak'a aşıksın. Önemli olan o.
Evet.
Hem iyi oldu. Volkan da duydu artık, öğrendi.
İnşallah Burak duymaz Gonca. Ben onu kaybedemem.
Aslı sus, böyle bir şey olmayacak.
İnşallah.
Ne oldu, bitti mi gizli konuşmalarınız?
He bitti canım.
Erdemcim, ne olduğunu anlatacaksın bana. Biliyorsun değil mi aşkım?
Canım, ben gidiyorum. Öpeyim seni. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Ne oldu da tasarımın sana ait olduğunu düşündü acaba?
Bilmiyorum ki. Ama kızının itiraf etmediği belli.
Bence de. Ama keşke parayı kabul etseydin. Senin hakkında.
İstemiyorum paralarını falan. Konu kapandı artık. Hem Elçin Hanım benim dürüst olduğumu ve kızının yalan söylediğini öğrendi.
Neyse, biz de kapatalım artık.
Ya aşkım, akşam bir program yapacağız mı? Ona göre annemden izin alacağım.
Canım, ilkokuldan bir arkadaşımla buluşacağım. İznini yarın akşam için alsan, bir de Goncalar'da kalacağım desen.
Neden?
Sürprizim var aşkım.
Şu Erdem'le olan sürpriz mi?
Evet. Tamam mı? Sen izin almaya çalış.
Tamam aşkım.
İyi, ben gidiyorum o zaman. Akşam eve geç dönmem. Beni merak etme.
Tamam. Ay sütü unuttum. Burak neredesin sen? Yüzüne ne oldu? O çocukla kavga ettin değil mi? Ya Burak bana nasıl yalan söylersin? Bir de ilkokul arkadaşıma buluşacağım, işim var diyorsun.
İlkokuldan arkadaşımdı. Yalan değil.
Dalga geçme Burak. Öldüm öldüm dirildim ya. İçime bir sıkıntı girdi, çatladım.
Ah benim hisli aşkım. İyiyim ben, iyiyim, merak etme.
Çok kızdım sana Burak. O çocuktan uzak duracaksın.
Tamam canım, tamam. Bu sondu. Dersini almıştır umarım. Sen merak etme.
Canı yanıyor mu bari?
Evet. O yağdan sürsene.
Yok sana yağma. Bitti.
Bak bu çok daha iyi geldi. Benim ilacım sensin.
Şapşalsın Burak ya. Bana sakın bir daha yalan söyleme.
Tamam aşkım, tamam gel.
Gonca, annem izin verdi. Ay evet süper olacak. Tamam görüşürüz.
Aslı, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii Şükran abla.
Aslıcığım ne yaptın? Ev bakıyorsun değil mi?
Evet bakıyorum.
Aslıcığım, kabul etmedin ama ben ne zaman isterseniz yardımınıza hazırım.
Çok sağ ol Şükran abla.
Şükran Hanım, sizinle konuşacaklarım var.
Tabii Burak Bey.
Odamda konuşalım.
Buyurun Burak Bey.
Aslı ile olan ilişkimizi biliyorsunuz. Onun bu konuyla ilgili daha fazla huzursuz olmasını istemiyorum. Siz de dikkat ederseniz çok sevinirim.
Burak Bey, Emel benim çok uzun yıllardır dostum. Onun üzülmesini, hele ki işinden olmasını asla istemem.
Benim böyle bir şeye izin vereceğimi mi sanıyorsunuz?
Belki siz vermezsiniz. Ama biz Selda Hanım'ın çalışanlarıyız. Annenizin bu olayı duymasıyla ikimizi birden kapının önüne koyması bir olur.
Böyle bir şey olmayacak dedim. En yakın zamanda ailelerimizle konuşacağız.
Sizin aileniz Aslı'yı asla kabul etmeyecektir. Emel de kendi kızının bu şekilde bir gönül ilişkisi yaşamasına müsaade etmez.
Endişelerinizi anlıyorum. Ama ben Aslı'yla gönül eğlendirmiyorum. Onu seviyorum.
Burak Bey, sizi yargılamak benim haddim değil. Ama ben hem kendimi hem de dostumu korumak zorundayım. Emel'i çok iyi tanırım. Aslı'ya çok kızacaktır. Hele ki ortada bir ciddiyet olmadan annesine açılırsa ikisinin arası bozulabilir.
Ben her şeyin farkındayım. Her neyse, sizden ricam bu konuyla ilgili sessiz kalmanız ve Aslı'ya hiçbir şekilde baskı yapmamanız.
Tamam. Anladım Burak Bey. Şimdi izninizle.
Tabii.
Ay Aslı'cığım tam zamanında geldin. Yardım edebilir misin?
Aa, tabii ederim. Sen tut bunları.
Gonca, kankam nerede?
Mutfakta.
Kanka.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Yaptın mı hazırlıklar falan, ne yaptın?
Hazırlıklar tamam. Çadırları, yiyecekleri ayarladım.
He tamam, ben de bana düşenleri yaptım.
Ya oğlum senin aklından neler geçiyor? Yok artık. Kızları kurt var diye nasıl kandıracağız?
Kanka ben telefona yükledim, kurt sesi yükledim, ayı sesi de yükledim. Ne olur ne olmaz diye. Tamam mı? O sesleri açacağız uyurken korkacaklar, sonra üstümüze atlayacaklar.
Ya oğlum yazık değil mi kızlara ya? Korkacaklar.
Kanka zaten korksunlar diye yapıyoruz. Korksunlar, onlar korksun, biz de onları koruyalım.
Yok yok. Sakın bir şey söyleme. Bak şöyle yapacağız.
Tamam tamam. Neyse ben şirkete geçmem lazım. İşlerim var. Siz de pastanedeki işleri halledin. Sonra görüşürüz.
Tamam kanka, görüşürüz.
Tamam hadi. Canım. Ben şirkete geçiyorum. İşlerimi halledip geleceğim hemen.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz. Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Hadi o zaman.
Dur hayatım, ben alırım.
Ya hadi ama söyleyin nereye gidiyoruz? Çok merak ettik.
Ay evet çatlayacağız meraktan söyleyin.
Kanka meraktan çatlayacaklarmış, söyleyelim mi?
Artık bu kadar merak yeter.
Kampa gidiyoruz.
Nasıl yani?
Kamp işte hayatım.
Nerede kalacağız?
Çadırda kalacağız. Uyku tulumu, mangal falan her şeyimiz tam takım hazır.
Pes yani Erdem. Şimdilik de son nokta.
Yok ya ne güzel doğayla baş başa bir gün geçiririz işte.
Tamam canım ben çoğunluğu oyarım ama daha önce hiç kamp yapmadım ki.
Ben de.
Ben de vallahi. Ama kankam yapmış.
Evet ben yaptım daha önce kamp. Çok güzel kamp yaparım ha ben. Ciddi söylüyorum bak, ateş yakarım mesela, efendim çadır kurarım, her şeyi yaparım.
Çok eğleneceğiz. Emin olun.
Kanka ver müziği.
Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet.
Hacım evet burada duralım. Bundan sonrasını artık yürüyeceğiz.
E tamam.
Ay çok heyecanlıyım.
Sağ ol canım.
Demek. Burak dur dur. Üşürsün böyle.
Evet.
Ay.
Teşekkür ederim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buralar çok ıssıza benziyor. Ayı falan olmasın.
Bilmem olabilir. Yani ayı olabilir.
Erdem nasıl yani olabilir? Ayı olabilir mi burada? Olabilir mi ayı?
Bayağı olabilir hayatım. Sen korkma. Aa nasıl korktu? Gel buraya. Ben seni korurum. Buraya gel.
Ay canım benim. Korkusuz sevgilim hiçbir şeyden de korkmaz. Erdem yani aşk olsun şu yaptığına. Gerçekten sana inanamıyorum. Ayı çıksa sen ne yapabilirsin ki? Var mı yok mu?
Ne demek ne yapabilirsin? Korurum diyorum. Ayrıca ben nereden bileyim ayı var mı yok mu yani? Hayret bakacağız göreceğiz işte. Hadi şunları çıkaralım da. Araba burada kalsın artık. Devam edelim böyle yürüyerek.
Bunu ben alırım. Ay. Ay. Ya burası çok güzel bir yermiş.
Çok güzelmiş gerçekten.
İyi ki geldik. Çok teşekkürler.
Geldiğin için ben teşekkür ederim canım.
Şey yapalım o zaman hadi çadırlarımızı kuralım. Aşkım çadırımızı nereye kuralım?
Çadırımızı derken?
Evet. Çadırımız derken?
Aşkım, biz birlikte kalacağız değil mi?
Hayır tabii ki Burak.
Biz Aslı'yla beraber kalacağız. Siz de çok istiyorsanız beraber kalırsınız.
Nasıl ya?
Gel arkadaşım, biz çadırımızı kuralım.
Bunu alalım mı?
Nereye kuralım?
Şurası.
Olur.
Yardım lazım mı?
Sağ ol, biz kurarız.
Ya bırak kanka, kendileri kursunlar ya. Ya şey demek istedim yani, istediniz ya, heveslisiniz ya, o yüzden dedim. O şekilde yere sereceğiz. Halı gibi ya.
Yeter mi ya bize?
Yeter kankacığım herhalde. Şunu da... Kanka! Kanka çıtayı versene. Kanka neredesin? Kanka! Niye ses vermiyorsun? Neden ses vermiyorsun? Kanka kayboldum sandım ya.
Kanka bu işte bir terslik var ama ya.
Yok ya işte oluyor.
Kanka bak bir tane uzun çıta olması lazım.
Ah ha?
Uzun bir çıta olması lazım.
Uzun.
Yardım lazım mı?
Yok ya canım. Biz bitiriyoruz, çok az kaldı. Değil mi?
Ha evet evet sayılır. Baksana oldu gibi.
Bak akşam olmak üzere açıkta kalmayın sonra.
Erdem yani sen de gerçekten bu çadır işlerinden, kamp işlerinden bayağı bir anlıyormuşsun.
Kanka hadi ya. Bak rezil olduk ha.
Bu benim bilmediğim çadırlar. Bunlar yeni yapmışlar. O birbirine geçmeli sopaları. Öyle değildi. Biz böyle normal yapıyorduk. O yüzden. Tamam bitiriyorum şimdi. Az kaldı zaten. Bitti gibi. Baksana şekline.
Bence siz mangala geçin. Sonuçta bu erkek işi.
Mangalda erkek işi. Mangalda erkek işi. Kanka gel biz mangalı yapalım o zaman. Bu kolay zaten, bitirirler. Ha.
Hadi hadi tamam. Siz mangalı yakın.
Öldüm açlıktan.
Hı. Hı. Zamanla o.
Erdem ne oldu? Ne yapıyorsun?
Mangalı yaktık işte, mangalı yaktık.
Ya bu ateş çok değil mi böyle? Yani etler perişan olmasın.
Yok olmaz ya. O ben şimdi bilerek baştan harladım onu. O sonradan şey olacak böyle. O alır böyle kendi ateş bir alsın kendini kömür.
Bak aç kalmayalım ama. Zaten çadır da yamuk yumuk yapmışsınız.
Yani nasıl becerdiniz anlamadım yani.
Kanka nasıl yaktım?
Kanka eminsin değil mi bak? Rezil olmayalım tekrar.
Yok kanka yok, rezil olmayız. Geç. Nasıl? İyi pişmiş mi etler?
Son müdahalemiz sayesinde yanmadığı için yani şanslıyız tabii. Ya tamam ya tamam. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
He, afiyet olsun.
Evet çok güzel olmuş. Bir de şimdi böyle bir yerde yiyoruz ya bence daha lezzetli.
Aşkım, sen üşüdün mü bakayım?
Birazcık.
Dur ben sana hemen bir şeyler getireyim.
Hayatım, sen üşüdün mü?
Niye? Sen de mi benim üstüme bir şeyler getireceksin?
Hayır. Direkt ben sarılacağım sana. Bir bakayım.
Ya tamam boğma ama.
He, tamam. Kızlar bizim size bir sürprizimiz var.
Ne oluyor ya? Ay korkmaya başladım şu anda.
Şişt, dur dur. Birazdan görürsünüz.
Aslında burada olsan, gözlerime bir baksan, o küçük dünyam büyürdü belki. İşe yaramayan sözler yok olup giderdi bir kara deliğin içinden. Bir sabah uyandığında, hani geç kaldığında, o küçük tatlı telaşına yeniden aşık olabilirdim. Öpücüklere boğabilirdim. Ama küçük şeyler, hep o küçük şeyler. Her zaman büyük balık, küçük balık. Ama aynı hikaye, hep o hikaye. Hadi durma durma, dokun. Korktun karanlık sulara. Hadi durma, durma, dokun karanlık sulara.
Kanka, sesi gerçekten çok iyiymiş.
Ya çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık canım.
Ben söyledim size benim sevgilimin sesi güzeldir diye.
Evet, çok güzelmiş. E siz artık bir single falan çıkarırsınız.
Single mı? Olabilir. Single olabilir. Vallahi olur.
Gerçekten mi?
Ya bu akşam bize yaşattıklarınız için size çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Ne yapalım? Hadi yatalım mı artık?
Ay bence de yatalım artık.
E hadi o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Ay iyi geceler.
Daha büyüğünü bulamadım mı?
Ya çok güzeldi her şey, değil mi?
Evet Gonca.
Ama asıl eğlence şimdi başlıyor.
Ay çok fenayız biz ya.
Ama hak ettiler Aslı. Yani akılları sıra ayı var, kurt var diye bizimle aynı çadırda kalacaklar.
Şimdi onlar düşünsün.
Ne diyorsun, başlayalım mı?
Kanka biraz daha bekleyelim.
He, tamam doğru doğru. İyice uykuya dalsınlar, böyle uyku sersemiyle daha çok korkarlar.
Kanka, oğlum biraz bekle dedim ya.
Ben yapmadım ki.
Nasıl ya?
Aha buradan gelmiyor ses, ben yapmadım.
Kızlar.
Kızlar.
Ne oldu?
Uyuyor muydunuz?
Evet.
Ya biz bir ses duyduk da korkmuşsunuzdur diye size bir bakalım dedik.
Yo. Biz bir şey duymadık.
He, bir şey diyeceğim ben size ama korkmayın. Bak korkmak yok. Tamam mı? Ne olursa olsun. Galiba ormanda ayı var.
Ne? Ayı mı var?
Ne ya?
Ne ayısı ya?
Ya kutup ayısı, kutup ne ayısı, ne ormanda yaşayan ayı işte bildiğin böğürüyor.
Ya Erdem hani ormanda ayı yoktu?
Yoktu.
Ya bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim. Siz şimdi gerçekten bir ses duymadınız mı?
Ay hayır aşkım. Hadi siz çadırınıza dönün. Yine bir şey duyarsanız seslenin, biz geliriz. Korkmayın.
Ha, sağ olun ya. Biz de ses duymuşsunuzdur, korkmuşsunuzdur diye bakalım dedik sadece.
He.
Neyse neyse tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay çok korktular ya.
Vallahi seninkini bilmiyorum ama Erdem bayağı tırstı.
Yok yok. Burak da korktu. Baksana çok belliydi.
Neyse. Onlar nöbetteler zaten. Biz yatıp uyuyalım.
Ay yazık ya. Bunlar şimdi o korkuyla uyuyamazlar.
Ya doğru söylüyorsun. Şimdi bunlar sabah maymun gibi olurlar.
Arabayla falan gezeceğiz bir de yarın.
Ya iyi tamam. Ama son bir numara daha var. Lütfen ses etme.
İyi hadi tamam.
Kanka geldi, vallahi geldi.
Dur bir sakin ol, ses etme.
Nasıl ses etme? Nasıl etme? Geldi ya. <laughs> Kanka geldi.
Kanka bak kızları alıp buradan hemen topuklayalım. Anladın mı?
He.
Yürü.
Ay aşkım inanmıyorum, bembeyaz olmuşsun.
Hı? Ya bir şeyim yok, korkmadım.
Aşkım iyi misin? Çok mu korktun?
Ha, sizin bu yaptığınıza eşek şakası derler ama ha.
Sizden öğrendik.
Ya. Neyse, hiç korkmaya gerek yok. Çünkü gördüğünüz gibi ayı falan yok. <laughs> Rahat rahat uyuyabilirsiniz. Hadi siz çadırınıza dönün de uyuyun.
Hadi. İyi geceler.
Korkmayın.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.